Egzama, gen ve çevrenin etkileşimlerinden kaynaklanan bir hastalıktır. Egzamanın nedenlerinin başında genetik yatkınlık gelmektedir. Annesinde, babasında veya kardeşinde astım, alerjik rinit ve egzama yani atopik dermatit gibi alerjik bir hastalığı olan çocuklarda egzama görülme olasılığı artar. Anne veya babasında alerjik bir hastalık olan çocuklarda alerjik bir hastalık gelişme riski yüzde otuz ile elli arasındadır. Egzamada çeşitli genetik bozukluklar sonucu cilt yapısında ortaya çıkan değişimler sonucunda cildin su ve yağ tutma fonksiyonu bozulmakta ve hastalık bulguları görülmektedir. Egzamanın gelişiminde ayrıca çeşitli çevresel faktörler de rol oynamaktadır. Çeşitli çevresel alerjenler egzamanın ortaya çıkmasına rol oynar. Bunların en başında besin alerjileri gelir. Özellikle çocukluk çağında besin alerjilerinin rolü önemlidir. Egzama olan çocukların yüzde otuz kırk kadarında neden besin alerjisidir. Bu besinlerin başında süt ve yumurta gelmektedir. Hayvan, ev tozu akarı ve polen alerjileri de egzamanın gelişiminde rol oynamaktadır. Bunların dışında stres, iklim, giyim, kullanılan sabun ve deterjanlar, enfeksiyonlar gibi çeşitli faktörler de egzamanın ortaya çıkmasında rol oynamaktadır. Sonuç olarak egzama, genetik ve çeşitli faktörlerin etkileşimi sonucu görülen bir hastalıktır.